Selamlar dostlar. Bugün Kötü Bilgisayar Harika Oyunlar serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir duyurum var. Öncelikle abone olmadıysanız abone olmayı tabii ki unutmayın. Abonelikler önemli.
Isaac, I can smell the contaminated air from here.
5000, 10.000 abone, 100.000, 200.000, 500 milyon falan bir şeyler oluruz belki zamanla.
It's spreading faster than I expected.
Neyse.
I'm trying to isolate it, but it's not going to buy us much time.
Arkadaşlar öncelikle bir soru cevap videosu hazırlamıştım ben. Ne haber videosu. Bu yeni gelen arkadaşlar büyük ihtimalle o videoyu bilmiyordur.
We have to get that thing off this ship.
Ya da görmemişsinizdir, gözünüzden kaçmıştır, bilmiyorum artık.
The chemicals you need are in the chemistry lab.
O videoyu izleyin, o bir soru cevap videosu.
I'll hack the door for you when you get there.
Ne haber, iyiyim diye. Hani ben de ne haberi soruyorum, sonra iyiyim diye cevaplıyorum. Öyle video adlarını öyle yapmayı düşündüm. O videoyu izleyin, sorularınızı o videonun yorumlarına yazın. Çünkü iyiyim videosunu yakın bir zamanda çekeceğim ki 1000 abone özel videosuyla birleştireceğim. Hatta çekiliş videosu falan da araya yapabilirsem hepsini birleştirebileceğim. Bilmiyorum, uğraşmam lazım biraz, yaparım diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, geçelim Kötü Bilgisayar Harika Oyunlara. Dead Space.
Looks like someone has reprogrammed the door locks on this deck.
Korku temalı, gerilimi yüksek, survival elementlerini yani hayatta kalma içgüdünüzü doruklara taşıyabilecek oyunlardan biri.
And recently, too. I guess we're not alone here after all. Someone doesn't want you in this part of the ship.
Korku teması benim aşina olduğum bir tema. Korku oyunlarını tükettiğimi düşünüyorum birçoğunu ve eğlenceli bulduğum oyunlardan biri Dead Space. Çünkü genelde korku oyunları dediğim gibi yürüme simülasyonları olduğu için bu oyun öyle değil. Bu oyunda yapmanız gereken bazı şeyler var ve cidden savaş, hani mücadele etmeniz konusunda size iyi şeyler veriyor. Diğer oyunlarda koş kaç falan filan böyle değil, emin olun. Oynayın, oynatın. Yani korkuyu sevmiyorsunuz bilemem, gerilmeyi sevmiyorsunuz bilemem ama Dead Space'e bir şans verin. Çok da korkmazsınız diye düşünüyorum, umarım. Hani umarım öyledir. Ben kendime göre biraz söylüyorum, o yüzden kusura bakmayın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Cyberpunk teması sevip Cyberpunk 2077 işte son zamanlarda popüler oldu. Eğer oynayamıyorsanız, yani bilgisayarınızın gücü yetmiyorsa Deus Ex Human Revolution size Cyberpunk'tan daha iyi bir tat da verebilir. Bunu açık açık söyleyeyim. Çünkü Deus Ex Human Revolution gerek RPG öğeleri olsun, gerek aksiyon sistemi olsun, gerek çatışma hissi, siper alma falan biraz daha farklı.
Protesting is not against the law. I know that, but some of those guys were carrying tire irons and setting garbage cans on fire.
Hani eski çıkmış bir oyun ama bence çok yenilikçi bir oyun.
And those were the ones we arrested.
Bunun altını özellikle çiziyorum.
The rest were merely exercising their right to free speech.
Çünkü hani bazı şeyler hala günümüzde kullanılmıyor.
What about my right to come to work each day without fearing for my life?
Mesela Fear 2 örneğindeki gibi, oradaki yapay zeka gibi. Burada da bazı dinamikler hala oyun dünyasında tam tam kullanılmıyor ki bazı kullanılan oyunlar var.
I've still got to walk home tonight. I understand your concern.
Cyberpunk 2077 zaten bunu örnek verebilirim bence.
But if you want round-the-clock protection, I suggest you hire a private security company.
En yakın. Çünkü benzer temada oyunlar ve benzerlikleri var. Ama aradaki yıllar çok ciddi yani.
Sorry, but I'm in the middle of something.
10-15 yıl var arada çıkışlarından.
Go on in.
O yüzden Deus Ex Human Revolution ben yenilikçi bir oyun olduğunu düşünüyorum.
We're still open.
Eski bir oyun olduğu için de birçok kişinin oynayabileceğini düşünüyorum. Çünkü hikayesi çok iyi. RPG temaları iyi. Aksiyon vuruş hissi falan. Ya vuruş hissi belki şu an tırt gelebilir ama genel olarak iyi bir oyun. Oynayın, deneyimleyin. Bunun özellikle altını çiziyorum. Deneyimlemeniz gereken bir oyun.
Adam, are you finished at the clinic?
Cyberpunk temasını ve RPG ile birleştirdiğiniz zaman güzel bir iş ortaya çıkıyor çünkü.
For now. Good. Right now I want to know who that corpse is.
Bunu 2077 tam yapamadı ama Deus Ex tamamen yapıyor.
Head over to the police station and get his neural hub. And Adam,
Sadece Türkiye'de ben çok fazla bilindiğini düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Yani çok Deus Ex efsaneleşmiş bir seri değil Türkiye'de.
There's gotta be another entrance in the side of the building.
Bence çok başarılı bir iş ve efsane olmayı da hak eden bir iş bence Deus Ex. O yüzden bir girin bakın. Tadına bakın yani. Bir eğlenin bakalım. Bakalım eğlenecek misiniz? Yorumlarda bekliyorum cevapları. Evet arkadaşlar, zamanında beni en çok korkutan oyunlardan biri kendisi Fear 2. Gerçekten acayip geriyordu beni. O kız var ya, o kızın neyse. Anasına sövmeyeyim şimdi durup dururken. Ya bu oyun çok geriyor. Hani yapay zekası da çok iyi anasını satayım ya. Hani normal bir şey değil bu. Hala böyle bir yapay zeka yok yani. Bak eminim yok. Bu kadar iyi yapay zeka olan bir oyun. Bak yapay zekalar leş gibi günümüzde ve bu oyun bu kadar eski olmasına rağmen yapay zekası böyle taş gibi lan, taş. Mükemmel ya. Fear 2'yi o yüzden denemeniz lazım. Zaten düşük sistem gereksinim ki eski oyuncular Fear 2 ne Fear serisini ciddi anlamda tükettiğini düşünüyorum. Korku temasını sevenler için bunun altını çizeyim. Tehlikeli bir oyun. Gerçekten korkunç. Yani korkutuyor baya. Ve çok eğlenceli yani. Çatışması da o kadar eğlenceli bir oyun ki aynı zamanda. Aynı zamanda hem çok eğleniyorsun hem çok korkuyorsun. <laughs> İkisinin dozunu çok iyi vermiş bir oyun ama bakın. Bunu korku sevmeyenlere önermiyorum. Bu biraz daha tehlikeli Dead Space'ten bence. Cidden korkutuyor yani. Çok geren bir oyun. Özellikle çok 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 geriyor. Bunun altını çiziyorum bakın bu kelimelerin. Hani eski bir oyun okey güzel. Ama herkese gitmeyebilir. Ben denemek istiyorum derseniz amenna. Sonra gelip bana küfür etmeyin. Abi bu oyunu oynayamadım, bitiremedim hesabı yapmayın. Deneyin, deneyimlemek isteyenler deneyimlesin. Orası ayrı bir konu. 1-2 sağlam bir korku teması var. Aksiyon teması değil. Bu da yürüme simülasyonu değil. Bak çok iyi bir şey bence. Yani korku oyunları yürüme simülasyonu olduğu için. Bu da öyle değil arkadaşlar. Yapıştırın geçin, tadını çıkarın. Şimdi Hitman serisinden bir oyun zaten söyleyecektim ama hangisi oyun olacağını biraz düşünmem gerekiyordu. O yüzden Hitman Contracts'ı seçtim.
Welcome to the Thermal Bath Hotel, Mr. Metzger.
Gerçekten düşük sistem gereksinimi isteyen, benim çöp acar bilgisayarım Acer mı artık ne boksa.
Please sign the register.
I see my friend Mr.
Açan o bilgisayar bu oyunu açtıysa her şeye, her bilgisayarın açacağını
Wolf is staying in room 202.
Oh, Mr. Wolf, he's a very pleasant gentleman.
düşünüyorum ve eğlenceli bir oyun. Çünkü zamanında benim de bilgisayarım çok uzun yıllar olmadı. Ben 22 yaşındayım, 20'den sonra bilgisayara sahip oldum.
Here is your key, sir. You will need this key to charge room service, claim your meal, charge messages, manicures, pedicures, or pay for stuff.
Ki önceden sahip olsaydım daha önceden bir video çekerdim. <laughs> Orası ayrı bir konu. Maddi imkansızlıklar falan diyelim ona da. <laughs> Hitman Contracts bildiğiniz Hitman temalı bir oyun.
Enjoy your stay, sir.
Yani her Hitman'le yaptığınız şeylerin aynısını yapıyorsunuz. Gizlice suikast et, öldür, görevini tamamla, vur, kır, parçala yani. Ciddi anlamda dikkat etmeniz gereken bir oyun, yoksa ölüyorsunuz yani. Hitman'la ilgili çok bilgi vermek istiyorum. Zaten herkesin bildiğini düşünüyorum Hitman'i. Deneyin, tadını çıkarın bunun da bir şekilde. Eğleneceğinizi düşünüyorum açıkçası. Düşük sistem gereksinimi isteyen harika bir oyunlardan biri bu da. Gelelim benim düşük sistem gereksinimlerimdeki favori oyunuma. Yani eski dönemin, şimdi şöyle benim bir en iyi oyunlar listem var kafamda ve bu oyun ilk 3'te, hatta ilk 5'te diyeyim. İlk 5'te olan bir oyun. Abi bu oyun KOTOR, Star Wars Knights of the Old Republic Türkçe yaması da var. İkinin de Türkçe yaması çıkmış galiba da paralı galiba. Tam çözemedim o olayı da. Bilenler vardır, onlar aşinadır. Kendileri yorumlarda yazarsa daha iyi olur. Arkadaşlar KOTOR Sıra tabanlı bir aksiyonu var ve herkes buna biraz garipsiyor ama abi yok sayın böyle şeyleri çünkü bazı şeylerin tadı olduğu gibidir. Yani tamam normal aksiyon sistemi de olsa daha iyi olur mu? Ya tabii ki daha iyi olurdu ama oyunda daha kötü olduğunu düşünmüyorum.
Well done, Revan. I was certain the defenses of the Star Forge would destroy you.
Tam tersi hani stratejik olarak da bir şeyleri başarmanızı
But I see there is more of your old self in you than I expected. You are stronger than I thought.
sağlıyor. İyi kötü teması çok iyi verilmiş.
Stronger than you ever were during your reign as the Dark Lord.
Kötü adam videosunda da söylediğim gibi kötü olmak isterseniz kötü oluyorsunuz.
I did not think that was possible.
İyi olmak isterseniz iyi oluyorsunuz. Seçim tam size göre ve mükemmel bir hikaye bakın.
No, Revan. This time our confrontation can only end in death.
Mükemmel bir kurgu ve mükemmel bir hikayeyle size çok iyi derdini anlatan bir oyun.
Yours or mine. Once again, we shall face each other in single combat, and the victor will decide the fate of the galaxy.
Böyle oyunlar az çıkıyor zaten. Remake'i de iptal olmuş anasını satayım. Çok bekliyordum yani. Çıksa en beğendiğim oyun olacak. İyi çıksa en beğendiğim oyun tak diye bire girecek yani. O derece bir oyun. Benim en beğendiğim oyun kendisi. Eski sistemde. Üstüne de oyun çıkmadı yani, düşünüyorum yok yani. RPG temaları olsun, her şey olsun. Çok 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 iyi. Sabah kadar överim. Her şeyi de överim. Tabi yaşlandı biraz, orası ayrı bir konu. Ama düşük sistem gereksinimli olan arkadaşlar gömün kendinizi bu oyuna. Gömün. Alın. Çatır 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 oynayın. Çok iyi bir deneyim. Harika bir oyun. Bakın överim. <laughs> Devam ederim durmadan övmeye. Bende öyle bir sıkıntı var. O yüzden siz deneyimleseniz daha iyi olur. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki bu seri videosunda görüşmek dileğiyle efendim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Niye hiç abone